Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bağlama eğitimi altıncı haftada sizlerle beraberiz. Ne yapacağız bugün yine? Bugün yine etütlerle, parmak egzersizleriyle devam edeceğiz. İnşallah geçen haftaki etütlerimize çalışmışsınızdır. Çünkü etütlerin ve egzersizlerin önemlerini size söylemiştim. Evet, başlayalım. Bugün üç dört tane etüdümüz var. Ondan sonra artık diğer hafta eser vermeye başlayacağız yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ilk etütümüz en alt telde üst alt üst alt olacak şekilde bakın. Mi, fa diyez, fa, sol, yani bir, üç, iki, dört. Bunu bu şekilde bakın, sağ elime bakın. Bunu bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Parmağımız yorulana kadar mesela üç dakika çalıştık, bekledik. bir dakika iki dakika mola verdik, parmaklarımız açıldı, tekrar. Bunu çok hızlı şekilde yapacak, yani ileri seviyede yapacağımız zamana kadar devam ettiriyoruz. Yani şaşırmadan sürekli. Bakın hiç şaşırmayacaksınız. Bu şekilde devam edeceksiniz, devam edeceksiniz. Ta ki artık rahat bir şekilde yaptığınızı anlayana kadar. Ondan sonra orta tele geçiyorsunuz. Yani la, si, si bemol, do. Bunu da bu şekil. Bakın parmaklarıma nasıl rahat. Bakın. Sağ elime bakın. Ondan sonra en üst tel. Yine bakın bir, üç, iki, dört. Yine üst alt şeklinde. Bu şekil. Ondan sonra hepsini bir birleştiriyoruz. Yani nasıl? Önce en alt tel. Bakın en alttan başlıyoruz. Bu şekil artık parmağımız yorulana kadar. Zaten üç dört tane etüdümüz olacak. Bir hafta içinde bunları tamamen oturtturduğunuz zaman artık rahatlamış olacaksınız. Arkadaşlar bir sonraki etüdümüzde bu şekil fa, sol, mi, fa diyez. Yani iki, dört, bir, üç. Bakın.
Sağ el yine. Bunu da bu şekilde artık parmaklarımız yorulana kadar, tamamen rahatça yaptığımızı hissedeceğimiz zamana kadar. Arkadaşlar şimdi ben size süre veriyorum ama mesela üç dakika beş dakika çalışın. Ama insan en rahat kendi bilir kendini. Hani baktınız beş dakika çalıştınız hala olmamış. Devam edin, devam edin, gerekirse bir saat çalışın. Ama kimisi de vardır beş dakika, beş dakikadan önce belki bu etütü oturtturabilecek. Belki de beş dakika önceden daha rahat yapabilecek. O yüzden siz artık kendinize kalmış o. Siz kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız, nasıl daha iyi öğrendiğinizi hissediyorsanız öyle. Evet, devam edelim. iki. Ondan sonra orta tel. Si bemol, do, la, si. Bakın. iki, dört, bir, üç. Ondan sonra en üst tel. iki, dört, bir, üç. Ondan sonra yine her zamanki yaptığımız gibi en alttan başlıyoruz. Bunu da bu şekilde üç, üç telde tek tek yaptıktan sonra en sonunda böyle yapıp bitiriyoruz. Diğer etütümüz nasılmış? Evet. Bakın. Fa diyez, mi, fa, sol. Fa diyez, mi, fa diyez, mi, fa, sol. Yani üç, bir, iki, dört. Ondan sonra orta tele geçiyoruz. Si, la, si bemol, do. Yani üç, bir, iki, dört. Sağ el yine alt, üst, alt, üst, alt, üst şeklinde. En üst telde yine üç, bir. Ondan sonra geliyoruz her zamanki yaptığımız gibi bütün tellerde, yani üç, bir, iki, dört, üç, bir, iki, dört, üç, bir, iki, dört. Bunu bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu biraz diğerlerine göre zor ve karışık gibi gelebilir size. Çünkü hani bir duraksıyorsunuz, üç müydü, iki miydi parmak numarası falan. Ama yaptıkça yaptıkça artık daha rahat. Bu etütün üstünde diğerlerinin üstünde durduğunuzdan daha fazla durabilirsiniz. Diğeri nasılmış? Evet. Bakın sol, fa diyez, mi. Yani dört, üç, bir, iki. Sağ el yine. Bakın nasıl geliyor.
Arkadaşlar bu etütler özellikle bu iki parmağı çalıştırmak için çok önemli etütlerdir. Hani bu iki parmağı çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bunlar çok zordur. O yüzden bu etütlerle özellikle iyi çalışmanız gerekiyor. Ondan sonra orta tele geçiyoruz. Do, si, la, si bemol, yani dört, üç, bir, iki. Ondan sonra en üst tel yine. Ve her zamanki gibi ne yapıyoruz? Bütün telleri birleştiriyoruz. Bu son verdiğim iki etütün üstünde biraz daha fazla durabilirsiniz. Onlar sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu dört etüt yeterli. Bir hafta boyunca bunlara özellikle çok iyi çalışmanızı istiyorum. Çünkü artık haftaya eser çalmaya başlayacağız. Haftaya kadar görüşmek üzere.